T M M O B ülkemize, halkımıza ve mesleğimize sahip çıkıyor, Ankara yürüyüşümüzü başlatıyoruz sloganıyla eş zamanlı olarak Türkiye'deki tüm şube ve temsilciliklerinde düzenlediği basın açıklamasında iktidara yüklendi.
Sayın basın mensupları, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin Genel Merkezi'nin e, şu anda tüm Türkiye'de e, hayata geçirdiği
T M M O B'ye bağlı İMO Muğla Şubesi Bodrum temsilciliğinde yapılan basın açıklamasını İ K K İlçe Sekreteri Şahabettin Doğan okudu. Hükümetin sert ifadelerle eleştirdiği basın açıklamasının tüm şube ve temsilciliklerinde eş zamanlı olarak yapıldığı belirtilirken, mesleklerimizin niteliksizleştirilmesine, haklarımızın gasp edilmesine, odalarımızın ve birliğimiz T M M O B'nin işlevsizleştirilmesine izin vermeyeceğiz denildi. Torba yasayla ilgili olarak sert eleştirilerin olduğu basın açıklamasının başında şu ifadeler yer alıyor.
ülkemiz A K P iktidarında gün geçtikçe daha derin bir karanlığın içerisine sürükleniyor. Emekçilerin hak ve kazanımlarına, halkın birikimlerine el koyan sömürü ve rant eksenli bir yıkım yaratılırken, bu yıkımın karşısında duran tüm engeller devlet içinde tekelleşmiş iktidar eliyle ortadan kaldırılmak isteniyor. A K P iktidarının gündeminde yine bu içerikte bir torba yasa var. Bu torbanın içerisine sıkıştırılan düzenlemelerle bir yandan ülkeyi daha geniş ölçekte ranta, talana ve yağmaya açmanın planları yapılırken, diğer yandan bugüne kadar mühendislik, mimarlık, şehir planlama hizmetleriyle bu yıkımın karşısında ülke ve halk, halk çıkarlarından yana bir direnç noktası olan Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği ve bağlı odaları yok edilmek isteniyor.
AK Parti iktidarının en ufak bir muhalefete karşı bile tahammülü olmadığını bir kez daha kanıtladığını ve T M M O B'nin bugüne kadar peş peşe çıkartılan kanun hükmünde kararnameler ve yeniden düzenlenen mevzuatla gücünün kırılmaya çalışıldığının iddia edildiği basın açıklamasında T M M O B'nin teslim olmayacağı dile getirilerek şu görüşlere yer veriliyor.
Ancak A K P hükümetinin tekelci, otoriter bir yönetim anlayışı ile bugüne kadar örgütümüz üzerinde sürdürdüğü operasyonlar nasıl sonuç vermediyse bugün de sonuç vermeyecektir. A K P hükümeti şunu iyi bilmelidir. Teslim alamadıkları ve asla teslim alamayacakları var. Bilimi ve tekniği rant odaklı iktidarın ve sömürgenlerin değil, emekçi halkın hizmetine sunmakta kararlı olan bizler, bu ülkenin mühendisleri, mimarları, şehir plancıları olarak birliğimiz Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği bütünü içinde mühendislik, mimarlık ve şehir planlama disiplinlerinin bilimsel, yasal gerekliliklerini görmezden gelen, doğal kaynakları, tarihi ve kültürel varlıkları hiçe sayan, kentleri, üretim alanları ve doğal çevreyi rant için tahrip eden, toplumun nefesini kesen iktidarın rant oyunlarını bozmaya, ormanlarımızın, kıyılarımızın, parklarımızın, suyumuzun, derelerimizin, toprağımızın, madenlerimizin ve emeğimizin yağmalanmasının önünde durmaya, Rant ve sömürü odaklı politikalarıyla ülkeyi tam bir felaketler ülkesine çeviren, ülkenin her yerini işçi mezarlığına dönüştüren, işçilerin, emekçilerin alın terinden, aşından, ekmeğinden, kanından beslenen bu zorba düzene dur demeye, ülkemizi mezhepçi, gerici zihniyetlerle orta çağ karanlığına sürüklemek isteyenlere karşı bugünden yarına aydın bir geleceği hep birlikte kurmak için var gücümüzle çalışmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Şimdi mücadeleyi büyütme zamanıdır.
on Şubat günü bütün yurtta olduğu gibi Muğla genelinden ve İzmir'den T M M O B üyelerinin katılımıyla Bodrum'da buluşulacağının bilgisini veren İlçe Koordinasyon Kurulu İlçe Sekreteri Şahabettin Doğan açıklamasını şu sözlerle tamamladı.
Bu amaçla yarın saat yarımda Denizciler Kahvesi'nin önünden başlayarak e, belediye meydanına Atatürk Anıtı'nın önüne kadar kısa bir yürüyüş ve e, basın açıklamamız olacaktır. E, bu etkinliğe çevre illerden de e, ilçe ve il koordinasyon kurullarından katkı koyacaklar arkadaşlarımız. Ankara TMMOB'dan da e, görevli arkadaşlardan katılanlar olacak. Sonra hep birlikte buradan Milas, Muğla ve Ankara'ya kadar devam edeceğiz.
dokuz Şubat itibariyle altı noktadan yola çıkan T M M O B üyeleri on dört Şubat günü Ankara'da gerçekleştirilecek olan T M M O B Olağanüstü Genel Kurulu'nda buluşacak.